Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz ve teknoloji şirketlerimize bakmaya, son durumu anlatıp aktarmaya devam ediyoruz. Aztek, SDT baktık. Şimdi Kontrolmatik, Yeo Tek ve Mia Tek. Şimdi Kontrolmatik karşınızda yeni haftaya başladık. Yeni haftanın ilk işlem gününe saatler 11.30 iken baktığımızda 216'lı fiyatlarda işlem görüyor şirketimiz. Konumuz biliyorsunuz ki hedefte doğru ilerleyiş olarak değerlendirmekteyiz. 150'nin üstüne attığı günden bu yana Temmuz başından beri şirkette hedef yazdım size. Bir değişiklik yapmayacağım. Yalnızca merak edenler için bir güncelleme yapmaya geldim. Yani bir şey değişmesi için şirketin ne yapması lazım? Ya 150'yi aşağı kırması lazım ki şu anda böyle bir şey mümkün tabii ki değil ve beklemiyoruz da. Ya da 230'u kırması lazım ki bu daha mümkün. Tabii ki de bizim yönümüz hep yukarı yönlüydü. Hala bekliyoruz değişsin diye. Şimdi bu Temmuz'dan beri hiçbir şey ellemiyoruz. Grafik yine aynı. Bugün de bir şey değiştirmeyeceğiz. Trend devam ediyor. 150'nin üstü kapattığı müddetçe yükseliş gelecektir. 170-175 hedef 1, 200-203 hedef 2, 225-230 hedef 3 diye anlattım sizlere. Şimdi değişim için 225'in altına inmeyen 230'u kıran, geçen, yerleşen kontrolmatik lazım. Bak o zaman değişiklik yapacağız. O zaman diyeceğiz ki A planımıza geldi. 150'den beri yükseliş bekliyorduk. Ana hedef 230'du. Geldi. Kırarsa B planı. O da 300. Yani yükseliş yönlü eğilimlerin devamlılığı anlamına gelecektir. Bu yüzden konumuz tamamıyla bu hafta 225'in üstüne atıp 230'lara yerleşmek olacak. Eğer bunu başarırsak kontrolmatik tarafında çok daha güzel yukarı yönlü ve eğilim gösterme potansiyelinin daha da artacağını ve yeni rekora doğru ilerleyişimizin devam ederek B plana geçeceğimizi düşünmekteyiz. Şu anlık bir sorunumuz yok. 200-203 desteğini, 170-170 desteğini izliyoruz. Hepsinin üstünde 225-230 beklemeye devam. Kırdı mı? Tekrar bakacağız. Tekrar bir değişiklik yapacağız ve yeni bir boyut kazanacağız ve yeni bir plan oluşturacağım sizlere. Ama şu anlık hiçbir değişiklik yapmayacağım. 150'den beri yükseliş bekliyoruz. Bir daha beni hiç yanıltmadı. 150'yi kırdı günden beri bak 140'tan beri görüyor musunuz? 22 Haziran'dan başladı. 150'yi kırdı Temmuz'un başında onayını aldı ve şu ana kadar bir ay daha bak oldu olmadı. Bak %55 prim verdi bize. O yüzden güzel gidiyoruz ama çok daha iyi gitmek için 230'ları kırmamıza ihtiyacımız olduğunu unutmuyoruz. Daha sonra tekrar bakacağım. Şimdilik çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Hedefle doğru ilerleyişi sürüyor yalnızca. Onun dışında başka bir şey yok. Gayet iyi. 170-170'in altına inmesin. 200-205 üstü kapatmaya devam etsin. Bu kadar basit. Şimdi Yeo Tek yükselişlerini sürdürüyor. Şirketimiz tarafından 96 ve 100'ün çok zor bir nokta olduğunu, kırılmasının güç olabileceğini ilk başta daha geldiği gün anlatmıştık. Yaklaşık olarak da öyle de oldu. Borsadaki rekorlar kırılmasına rağmen yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6 işlem günü burada bekledik kırsın diye. Daha önce de mesela bir gün mesela iki gün vurup düşüyordu mesela şirket. Burasının zor bir nokta olduğunu hep beraber hep anlattık. Vurdu, düştü, vurdu, düştü, vurdu, düştü. Hep vurdukça geri çekildi diye. Ve hep aşağı yönlü bir eğilim bekleme potansiyeli hep var diye. Ne zamana kadar? 96'nın altında kalan ve 100 üstü fiyatlayamayan bir Yeo Tek gördüğünüz müddetçe. Ancak bunun üstüne atarsa 72'den beri beklentimiz olan 72'den beri beklentimiz olan yüzler kırılırsa şirketin B planı geçebileceğini. Şimdi A planı 72-100 aralığıydı, yaşandı ve 96'nın altında kalmadan 100'den üstü kapatmayı başardı, tutundu. Salmadı yani kendini, gidip de aşağıları bozmadı, hep tutundu. Ve böylelikle ne oldu? Trendini bozmadan kısa vadeden izleyenler, trade yapanlardan tahtanın bozulmadığını bilirler. Hiç şirket bozulmadan, trendini bozmadan kırdı geçti. Şimdi bununla birlikte şirket kırınca bu sefer 120 majör noktasına gidecekti. Yani yaklaşık bir 120 prim daha bize verir diye biz düşündük. Ve B planını devreye biliyorsunuz ki almıştık. 96-100 kırılırsa önce 118, 120, 120 kırılırsa ise C plana geçeriz. Bu da 140, 138, 145. Daha sonrasında ise 158'li fiyatlara doğru, 160'lı fiyatlara doğru bir Fibo seviyesi çekip buraya doğru bir eğilimi beklenebileceğini değerlendirmiştik. Yükselişler sürüyor. C planı devam ediyor. Daha çarşamba günü biliyorsunuz kırdı. Perşembe devam etti. Cuma devam etti. Bugün de devam ediyor Yeo Tek. O yüzden bir değişiklik görüşümüzde yok. Buranın kırılımından beri nasıl hep hareket bekliyorsak şimdi ise konumuz bu hafta 138'in altına inmeden 145'li fiyatların üstü kapatmak olmaya devam edecek. 138-145 çünkü 145'ten üstü kapatıyor olması önemli. Burayı izleyelim bu hafta. 138-145 kısa vadeli. Ana trend ise şurası. Ana nokta.
Orta vadeli nokta, uzun vadeli nokta, çok kısa vadeli nokta. Özellikle ben buraya odaklıyım. Bunun altına inmesin, bunun üstü kapatsın. Özellikle ben buradayım. Bu momentum kaybettirir, bu bozar tahtayı. O yüzden hem bunun üstünde hem bunun üstünde olduğu için hareketleri devam edebilir diye anlatmıştık. İşte 158-162. diğer bir hedef de geldi. Eğer yarın 160'ları kırarsa 180-185 de anlattırabilir. Var fiyatlar yukarı yönlü eğilim konuşmaya devam yine edebiliriz sizlerle birlikte. Hatta sizlere 17 Temmuz tarihinde şirketin ettiği ederin altında olduğunda özel bir şekilde ayrıca ifade ettim. Hatırlarsanız ki 17 Temmuz tarihinde o zamanlar şirket daha yeni 100'lerdeydi. O zaman daha birlikte anlattık. Bu şirketin ederi 200 diye mesela anlattık. Artık yeni bir güncellemeye gidiyoruz diye anlattım sizlere. Yani bunların hepsini anlattım. Yani bundan sonra fazla anlatabileceğimiz tek şey geriye gitmek kalıyor şirkete dediğim gibi. Yani bunun dışında başka bir şey yok. Hani orada da anlattık. 100'lerin üstüne çıktı artık 200'ler ederi diye şu ana kadar. Yani çok da hızlı gitti. Tabii bu hızlı gidip gitmemesi mesele değil. Yani yavaş da olsa fark etmez. Sonuçta gitmesini bekliyoruz. Dediğim gibi şu ana kadar 10 günde %50 yakalamayı başardık birlikte. Bakalım çok daha iyi bir performansı da gösterebilir. Şu noktanın altına inmeyen, şunun üstü kapatan bir Yeo Tek gördükçe. Şimdi Mia Tek bu şirketin ise bildiğiniz gibi sizlerle birlikte bölünmesi var. Hani bölünmesini bekliyoruz. Alfas gibi, Mia Tek gibi şirketlerin biliyorsunuz ki bunların bedelsizi beklenmekte. Şimdi birlikte bakalım bedelsizle alakalı öncelikle bir haber var mı? Hani şirketlerin bedelsizi bekliyoruz çünkü daha hala onay ya da SPK tarafından bir bildirim, şirket tarafından bir bildirim, bir tarih, bir teorik fiyat baktığımızda belirlenmiş mi diye bir kontrol ettiğimiz zaman şirketimizin son 5 bildiriminde bu konuyla alakalı herhangi bir incelendiğinde bir veri göremiyoruz. Hala yeni bir bildirim düşmemiş. Yani bu da hala bölünme beklentisinin devam ettiği, hala bir net bir kesin tarihi belirlenmediğini bize gösteriyor. Yaklaşık bir aydan beri bir bakıyoruz ara sıra böyle birlikte ama hala herhangi bir şeyde şu tarihte yapılacaktır bedelsiz diye ya da teorik fiyat şu olacaktır, yapıyoruz, ediyoruz diye bir hala tabii ki bir haber gelmediğini öncelikle ifade birlikte edebiliriz. Miatek'te tabii yükselişler sürüyor. Yani ben diyorum ya, yani bu şirketi her zaman anlatıyorum. 88'den beri özellikle anlatıyorum. Yani Koç'un şirketleri gibi. Hiç bozulmadı bu şirket. Koç'un mesela baktığımızda Tofaş'ı olsun, Migros'u olsun, yine mesela Koç'un mesela Arçelik'i mesela özellikle mesela Tofaş, Türk Traktörü mesela olsun. Bunlar mesela hiç uzun vadeli bozulmayan şirketlerdi. Bu borsanın döneminde, düşüş döneminde, seçim döneminde filan. Aynı şekilde Mia Tek onlar gibi performans gösterdi. Yani çok sağlam kaldı. Tabii ki düşüş yaşandı. Ben düşüş yaşandı demiyorum. Ama çizgisini bozmadı. 88'de vurduğu gibi topladılar. Ne dedik hep beraber? Uzun vadeli düzeltme bitti. Zaten bu şirketin buraya doğru geri çekilmesi lazımdı. Artık başlıyoruz. 100. Değil mi? 110, 122, 125, 135, 138, 154, Ve hatta belki 175 bile gelebilir sevgili dostlar diye anlattım sizlere. Ve sonunda yavaş oldu, hızlı oldu o ayrı. Ama sonuçta 88 rakamı 10 Mayıs'tan beri birlikte anlatıyoruz. Sonuçta şirket 2'ye katladı mı? Katladı. Saydığım her bir hedef artık geldi mi? Geldi. Ama yavaş ama hızlı. Abi bir gün yavaş gitti, bazen sabrını zorladı yatırımcısın ama gittik mi? Gittik. Yaklaşık olarak 3 aylık bir sürede şirkette hep anlattığımız boş önlü, sadece yükseliş bekliyoruz diye anlattığımız Mia Tek 2'ye katladı mı? Katladı. %100 potansiyelle hedefimize ulaştı mı? Ulaştı. Benim için konu kapanmıştır. Yani konu kapanmıştır, tekniğimin beklenti konusu kapanmıştır. Şimdi yeni bir plan artık açmak lazım. Bunun artık ilerlenmez. 188'den beri yükselecek. Şirkette hep saydığım hedefe doğru ilerleyiş yaşanacak ve bu şirket 170-175'e ulaşabilecek sevgili dostlar diye anlattığımız plan tamamlandı. Şirkette %100 primi birlikte 3 aylık bir süreçte yakalamayı birlikte başardık sizlerle birlikte. Demek ki bundan sonra ne yapacağız? A planı tamamlandı diyeceğiz. Burası bizim için ana majör nokta. Bundan sonra A planını tamamlayan 88'den 170-175'e kadar gitmeyi başardığımız şirketimizde yeni bir plana geçmek durumundayız artık. Artık öyle eskisi gibi 150 plan anlatılmaz. Bundan sonra konu şirkette tamamıyla 170'in altına, 167'nin altına inmeden 175'ten üstü kapatmak üzerine olacak. Haberiniz olsun. Artık yeni bir güncellemeye gidiyoruz. Artık birlikte 167-170'in üstüne yerleşmeye odaklanıyoruz. Eğer bunu başarırsak hareketlerin çok daha yukarı devam edebileceğini, artık şirketin tekrar bir kez daha başlayıp B plana geçebileceğini ve artık şirkette kaldığımız yerden hareketlerin bu sefer rekorlara doğru sürebileceğini değerlendireceğiz. Bilginize. Konumuz bundan sonra B planıdır. A tamam, %100 potansiyelle hedefimize 3 ayda gitti. Bakalım bundan sonra devam edebilecek mi? B planına geçebilecek mi? 167'nin altına inmeyen, 175 üstü kapatan bir Mia Tek gördüğümüz müddetçe şirkette bölünme tabii konusunu takip ediyor olacağız. Bölünme açıklanana kadar şirkette yine yükselişler görebileceğimizi 198 200'ler, 208 210'lar, 230'lar anlatabileceğimizi unutmayın. Yeter ki 167 175'in altına inmesin. Çünkü altına inerse momentum kaybedebilir. Bu da bizim biraz geri çekilmeye doğru. Yani hedefi kıramadık, B plana geçemedik. Biraz çözülebiliriz anlamına gelebilir. Yani 150-154 anlamına gelebileceğini unutmayın. Bunu da ifade edeyim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz.
Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.